Vay gebeş kaplumbağa var.
Ses neydi?
Olmaz, susamam. Gebeş.
Oo, Neon?
Reyna.
Türk müsün?
Yok, Kürdüm.
Doğukan Kürt bir vatandaş oynayacak. Ben de normal bir vatandaş olarak.
<laughs> Arkadan gülüş sesi geldi, duydunuz mu? <laughs> Sonunda patladı bu arada. Selamlar çok değerli YouTube izleyicilerim. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şöyle hemencek videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Twitch chatinde çok çok selam var. Şu an gülmekle meşguller videonun başına. O yüzden siz de Twitch uğramayı unutmayın efendim.
Reyna.
Neon.
Reyna.
Neon.
Şey, sen şey değil misin ya? Esti miydi, sesli bir şeyler.
Yok.
Kimsin o zaman?
Baban. Şaka şaka Neoncuğum. Annen.
Canım anne. Gel öpeyim.
Öp bakayım. Bu gay mi? O ne güzel öpüyorsun.
Sarılalım mı?
Nasıl yapacağız abla onu be?
Sarılalım. Sarıldık mı?
Evet evet.
Sana ilişki bir layık. Ben seni koruyacağım Neon, tamam mı?
Tamam.
Ama sen ölme.
Ölme ha.
Ben ölürüm senin için.
Ama
Ne oldu? Ölmemişsin, ölmemişsin sen. Aferin, aferin.
Korkuyor.
Korkma, totonu yerim.
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız ya.
Of ya, gebersin.
<laughs> Olsun be, enti Neon'cum. Neon.
Cum mu?
Evet. Niye, ne oldu?
Çok sevindim şu an. Kimse beni sevmiyor da.
Niye kimse seni sevmiyor ya?
Şey, sesim yüzünden.
Sesin çok güzel.
Asıl kanka, asıl tam tersi olması değil mi? Konuşalım mı?
Neon uwu diyebiliyor mu?
Deneyeyim.
<laughs> Kusuyordu.
Yamate kudasai.
O ne lan?
Gambal gambal senpai.
Aa, onu söyle bakayım.
Arigatou gozaimasu.
Şarkıyı söylesene.
Gambal gambal senpai.
Çok tatlı söylüyorsun.
Keşke yakışıklı olsaydım.
Ya şapşik.
Ya çok tatlı lan. Ya oğlum. Ya adamın yazdığına bak ya.
Vay orospu çocuğu.
Senin adın neydi ki ya? Nisa mıydı?
Yo.
Evet, oh ünlü oldum.
Yok değilim.
Öyle öyle.
Ben Elidor'um.
Çok severim. O ne bilmiyorum. Yeniyor mu?
Evet. Şimdi sen gidiyorsun markete, Elidor adlı şeyi alıyorsun ve yiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık.
Ama şeker komasına girersen.
Girmezsin.
Sen Elidor'san girerim. Çok şekersin.
<laughs> Çok tatlı.
Gaza geldim, öleceğim.
Ölme. Bak Spike sende. Öldü.
Ortada düştü. Gözlerini kapatalım.
Lan benim Neon'umu kim öldürdü lan?
Öleceğim. Ulan hem ulti yedik hem Sova'ya gittik. Neon intikamını aldım, gördün mü?
Göremedim ama sağ ol.
Nasıl göremedim? Ben boşuna mı aldım intikamını?
Ama özür dilerim.
Ay yiyeceğim şimdi seni. Çok tatlı yapıyor.
Sen de bana küstün değil mi? Aynı herkesin yaptığı gibi. Beni bırakıp gideceksin değil mi? Bu elden sonra bir daha asla göremeyeceğiz.
Çok iyi yapıyor. Evet.
Neyse ben de abonelikten çıkarım.
<laughs> Şakaydı şakaydı.
Ben de şaka yaptım.
Ay seni şakacı, çok tatlısın. Operatör bakıyor.
Beni sen sanıyorlar biliyor musun?
Nasıl?
Böyle cahil cahil insanlar geliyor. Sen esti misin diyor. Ben de evet diyorum. Kandırıyorum. Hakkını helal et.
Oğlum ben eşli değilim, Elidorum diyorum. Bak bana hala inanmıyorsun, kalbimi kırıyorsun.
Elidor kim ya?
Şampuan markası.
Spike'ı kurma kararı aldım.
Neoncuğum sen bir soru soracağım şimdi sana.
Evet.
Cinsiyetiniz nedir?
Karı.
Karıymış. Oh yenir. Pardon.
Bir erkekten bu ses nasıl çıksın yahu? Onun için bir yerlerini yırtması gerekir.
Bilemiyorum, belki gizli bir yetenektir diye.
Yetenek zaten kendim yapıyorum.
Bu eli almamız lazım. Çünkü benim seninle daha fazla vakit geçirmem lazım.
Tamam.
Sen çok tatlısın ya harbi.
Ya.
Buradalar.
Ne görecekler?
Bakmam ki, bakmam ki. Uuu. Burada.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Evet. Neredesiniz? Çıkın lan. Çık lan karşıma. Çık. Ele alacağım. Neon'la daha fazla vakit geçireceğim.
Bir düşman kaldı.
Bak HS attım. Body vurdum. Yeter artık. Öl adam öl. Daha ne yapayım? Neon.
Şşt, sessiz ol.
Pardon. Oh.
Helal sana. Evet şimdi söyle.
İşim. Seni ısırabilir miyim?
Ama beni ısırırsan canım acır.
Çok tatlı yapıyor ya Chat. Ay vallahi kafayı yiyeceğim. Nasıl yapıyor bu kadar tatlı? Bu seslendirme ne olsun?
Ama şey öpebilirsin.
Utandım. Ben alışık değilim de kızları öpmeye.
Sen yoksa erkekleri mi öpüyorsun? Kaç tanesini öptün söylesene. Sakalları battı mı? Pardon kötü bir şey mi dedim?
Sakalı.
Spike yerleştirildi.
Yok, sakalını almıştı ya. Baby face'ti.
Oy çok tatlı oluyorlar.
Nasıl yani, sen öptün mü Neon?
Yo onlar beni öptü.
<laughs> Bu eli almamız lazım Neon.
Ya da şey, son bir el daha eklersin beni. Videona içerik çıkar, sonra şey olur, atarsın arkadaş.
Oo, çok tatlı yapıyorsun ya. Tipe bak, orada bekliyor ya bir de.
Yani teklifimi bir düşünebilirsin.
Kafama
Düşünsene benimle birlikte güzel bir takım daha konuşkan, eğlenceli. Amma patlar ha video.
Allah
Adam haklı amına.
diyor musun? Öyle Allah konuşamadım. Diyor musun?
Öyle diyorsun. Demek istedin galiba.
Spike B'de düştü.
Öyle mi gerçekten? Bak ben bu eli alıp geliyorum. Sen bekle.
Ölme ha.
Ablan alacak bu eli. Nerede?
Bir düşman kaldı.
Onu da vuramazsanız var ya. Al şurada kendimi keserim. Al şurada var ya. Kendimi keserim onu da vuramazsanız.
Ayakta kalan son oyuncu. Çekilin yolumdan.
Yaparsın.
Bak 4 tane adam vurdum, tamam mı? Varımı yoğumu ortaya koydum. Sırf Neon'la bir el daha geçirebilmek için.
Son 30 saniye.
Eğer vuramazsan Jet, Allah'ım kendimi keserim. Helal sana.
Helal sana.
Aferin lan sana. Sen var ya mükemmelsin. Aferin sana.
Ne var ama?
Heyecanlandım da biraz.
Jet bak, lan konuşma. O küçük şey kopartırım.
Harbi keserim şimdi.
Araya gidersiniz amına koyayım.
Neyi koparacağım?
Bir şey yok.
Küçük şeyini koparırım mı dedi o. Sen var ya sen nasıl fena değilsin ha. Bu eli de almamız lazım.
Diyorum ki eklesen de son bir el daha atsan.
Sen hadi seni mi kıracağım?
Ben doyamadım sana.
Ben de o.
Vallahi mı?
Adamı görmüyorum. Adamı Sova'nın ultisinden göremedim. Yok oldu adam ya. İkisi de kırmızı kırmızı. Ekleyeyim tamam. Arkadaş ekle.
Yük kalmadı.
Hadi oğlum. İki can clutch.
Spike yerleştirildi.
Ses uygulaması değilmiş. Şöyle kendi yapıyormuş. Kendi orijinal sesi değil ama kendi yapıyormuş. Enti enti elinize sağlık.
Kazandı.
Çok değerli YouTube izleyicim. Yeniden şöyle bir videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok cici bakın. Diğer bir videoda görüşmek üzere efendim. Allah! Bir yayında 2 tane video çıkardık.